Bu kez deplasman takımının temsilcisi olarak ama giderek ev sahibi olmanın da e, o içimdeki hissiyatını kavrayarak bir kez daha merhaba diyoruz sizlere. Sevgili Zafer Kiraz'la Zafer abiyle birlikteyiz. Ee, ilk bölümde biraz T R T yıllarına gittik. Yine gideceğiz.
Çok gideceğiz.
Ee, çünkü niye gideceğiz sevgili arkadaşlar? yediden yetmişe bizleri izleyen değerli arkadaşlar. Ee, amacımız bir şeyler öğretmek değil, değil mi Zafer abi? Sadece paylaşarak e, yol göstermek.
Deneyimlerimizi paylaşarak aslında yol göstermek.
Çok da ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaman zaman ben de yolumu arıyorum. O yol hiç bitmiyor aslında. Ve bir inancım var. Bilmiyorum ne dersin? Allah herkese uzun ömür versin. Yani son nefesi verdiğimizde bile milyonlarca bilgiye ulaşamamış olmanın getirmiş olduğu sıkıntıyla hayıflanarak veda edeceğiz aslında hayata. Tüm insanlık böyle. İnsanlık tarihi böyle.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ha, tabii ki bilgiye ulaştığınız ölçüde e, deneyim dediğimiz, işte tecrübe dediğimiz e, bir tabloya doğru götürüyor sizi. Mesleki anlamda özellikle. Ama ben spor spikeri olarak sen uzun yıllar Türkiye'de T R T bir'de ana haber spikerliği yapmış ve bana göre Türk yayıncılık tarihine damga vurmuş bir isim olarak bizleri mesleki gelişim dışında ruhumuzu besleyen e, sanatta, siyasette, sporda genel kültürü de e, katarak mesleğimiz değerli hale geliyor diye düşünüyorum.
Doğru.
Yani tüm bunlarla barışık halde yaşayarak, araştırarak, çünkü bir futbol maçında aniden bir öyle bir pozisyon oluyor ki bir filmden örnek vererek e, insanların beğenisine sunuyorsunuz o pozisyonu ya da dikkatine sunuyorsunuz. E, senin için de geçerli abi. Bugün iki yüz iki bağımsız ülke var. Her ülkenin cumhurbaşkanını belki bilmek zorunda değilsin ama hangi ülkenin, önde gelen ülkelerin cumhurbaşkanı kimdir, nasıl yönetilir, coğrafi yapısı nedir, başkenti neresidir? Sizler aslında bu işi yaparken bir taraftan da genel kültürünüzü, işte dediğim gibi hayata bakışınızı da belirlediniz diye düşünüyorum. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Ve bugünkü yayıncılar da galiba böyle olmak zorunda.
Kesinlikle öyle. Böyle olmak zorunda ama biraz acı konuşayım mı ben? Ben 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 tuzum kuru nasıl olsa. Sen çalışıyorsun.
<laughs> Yok.
Şu anda ben nasıl olsa emekliyim ve on altı yıldır zaten eğitim veriyordum.
<laughs>
Ben eğitime devam ediyorum. Ben bir gün döner miyim? Aslında sorunun cevabına ya aslında var aklımda ama birkaç plan ama yani bir gün kısmet olursa belki ancak dönerim.
Dönsen ne güzel olur bu arada.
Aslında Yalçın çok güzel bir şey söyledi. Ee, işin içerisinde sevgi var ama sevgi yetmiyor. İşin içerisinde ses var ama ses yetmiyor. İşin içerisinde bilgi var ama bilgi yetmiyor. Bir insanın kendini sürekli bu meslekte güncellemesi lazım. Bir örnek vereceğim sana. Zaman zaman gerçekten böyle birbirimizle konuları karıştıracağız ama emekli olmadan bir yıl önce hiç unutmuyorum. Ee, sonradan e, T R T'ye giren arkadaşlardan, sınavsız gelenlerden bir diyorum ya, çok rahat konuşuyorum ben. Ha, hala da öyleyim, devam <laughs> ediyorum. Yayından çıktı. O sırada ana haber bültenini hazırlıyorum.
Bir ara kulağıma çalındı. Çıkınca dedim ki, yani genç arkadaşım az önce Suriye ile ilgili bir haberi okudunuz ama yani burada ne anlatılıyordu ben anlayamadım, merak et, et, ettim dedim. Beni sınava mı çekiyorsunuz dedi. Asla dedim, kimin haddine? Yani benim öyle bir görevim yok. Aynı zamanda yani kimseyi sınamak gibi bir şeyim de yok, isteğim de yok. Ben sadece merak ettim. Ne yazıyorsa o dedi. Peki dedim kardeşim, çok teşekkür ederim. Yoluma gittim. Ona arkamdan geldi. İşte dedi neyi soruyorsun? İşte o olmuş, bu olmuş. Peki dedim siz Suriye'nin etnik yapısını biliyor musunuz? Ee, Esad sülalesinin kim olduğunu biliyor musunuz? Baba Hafız Esad'ı biliyor musunuz? Ee, neden peki bunların yaşandığına dair bir bilginiz var mı? Neden algı yönetiminde Esad Esed olmuştur? Neden Rusya sıcak denizlere inmek adına Suriye'yi seçmiştir? Neden şu olmuştur, bu olmuştur? Bana bakıyor. Sen bunların hepsini irdeliyor musun? Dedim bunları bilmeden Suriye ile ilgili haberi nasıl okuyorsun? O zaman dedim sen bilmezsen senin okuduğunu karşı taraf yani dinleyici ve izleyici nasıl anlayabilecek? O kadar gerekli değil dedi. Peki dedim kardeşim senin bileceğin iş. Bana genellikle soruyorlar Yalçın. Spor spikerliği için de, haber spikerliği için de genel anlamda spikerlik için bence tek kural var. Mikrofonik sesin bir parça olabilir. İyi bir Türkçe dil bilgisine sahip olabilirsin. Bir şekilde şu bu olabilir ama kendini güncelleyemiyorsan, mesleğinle ilgili, dünya ile ilgili, Türkiye ile ilgili, sanat, spor, siyaset her şeye her gün bir şeyler öğrenmiyorsan, zincirin halkalarını boş bırakıyorsan, bunları birbirine bağlamıyorsan, yani özetle kültürlü sese sahip olamıyorsan senin bu işi yapmaya şansın yok ki. Bu işte en gerekli şey o. Senin mesleğinde de öyle değil mi? Ben hepsini hazırladım. Takımları da biliyorum. Sal gitsin istediğim gibi anlatabilirim. Var mı böyle lüksün?
Asla.
Yok. Niye? Çünkü her gün öğreniyorsun değil mi? Dolayısıyla da biz her gün öğrenenlerin sonu şu, fukarayız. Çünkü her öğrendiğimizde kendimizi daha yetersiz hissediyoruz. Ama insanlar artık böyle değiller. Herkeste bir kendini olmuş böyle gören bir tavır var. Sen benden şu anda işin içerisinde yani diğer anlamda muvazzaf olduğun için, ben emekli olduğum için daha net görebiliyorsundur.
Asla. Zafer abi, e, sohbete başlarken genç meslektaşlarımla söylediğim bir cümle var. Genellikle yeni tanıştığım meslektaşlarımla özellikle.
Evet.
Kendimi takdim ederken e, yirmi dokuz yıldır spor spikeri olmaya çalışan ben, e, sana bu uzun yolculukta başarılar diliyorum. Elimden geldiğince sana yardımcı olmaya çalışırım. Eğer bana herhangi bir detay sormak istersen. Eğer ikimiz bilmiyorsak, bana sorduğun soruyla ilgili cevap bende de yoksa birlikte omuz omuza verir, üçüncü kişiye gideriz, inandığımız kişiye diyorum.
Evet. O da İbrahim Kırkayak büyük ihtimalle ya olur ya da başka bir.
<laughs> Ya var tabii, çok fazla adres yok belki ama yani şunu söylemek istiyorum açıkçası.
<laughs>
Birbirimize önce bir kere inanmamız gerekiyor. Bu bir.
Doğru.
İki, insani tavır olarak her konuda anlaşmak zorunda değiliz ama temel insani değerleri yaşatarak birlikte olmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Meslektaşlarımda ben de bunu hissediyorum. O oldum, bir an önce oldum, her türlü maçı anlatabilirim ama ben de diyorum ki spor spikerliği sadece gol demek değil. Mesleğin bir son yıllarda herhangi bir yerden duymadım, belki de kabul görmeyecek ama spor spikerliği sadece söylediklerin değil, bazen söylemediklerin. Sözün nereye evrilebileceğini, söylediğin cümlenin, kurduğun cümlenin nereye yönelebileceğini öngörmeden, beyin süzgecinden geçirmeden bu işi yapmak mümkün değil. Yani nasıl tarif edebilirim?
Kesinlikle.
Küçük bir örnek vermem gerekirse, izin olursa kısacık.
Esta- estağfurullah tabii ki.
Maç anlatıyorum diyelim ki radyoda. Bir oyuncunun bacağının ciddi anlamda zedelendiğini, kırıldığını gördüm. Yanı başımda oluyor, taç çizgisinin dibinde.
Hı hı.
Ben de radyodayım. Maçı anlatıyorum. Çocuğun e, futbol hayatı belki tehlikede.
Kıvranıyor zaten.
Acı içinde sağlık ekibi müdahale ediyor ve ben de radyoda diyorum ki işte filanca takımdan Ahmet, böyle böyle bir durum var. İyice abartıyorum. İşte ayağı kırıldı. Futbol hayatı belki tehlikeye girdi. Uzun süre sahalara dönemeyecek. Ama bazen hayat öyle değil işte. Radyoda ben bu sözleri söylemek yerine şunu söylersem yine aslında sıkıntılı bir durum olduğunu hissettirebilirim dinleyiciye. O da şudur. Ahmet az önce talihsiz bir sakatlık geçirdi sayın dinleyiciler.
Hı hı.
Ağır bir sakatlık. Devam edemeyecek gibi görünüyor. En kısa sürede sahalara dönmesini dileriz. Acil şifalar diliyoruz. Bunu söyleme nedenim bilgiyi saklamak değil. Ahmet'in ailesi araç kullanıyor olabilir babası ve beni dinliyor olabilir.
Ya. Tabii. Doğru.
Ve ben bu ağır ifadeleri, üzüntü içeren ifadeleri kullandığımda babası araç kullanırken Allah korusun üzüntüyle direksiyon hakimiyetini kaybedebilir.
Kalp krizi geçirebilir tabii ki, her şey mümkün. Tabii ki.
Milyonda bir ihtimal mi? Evet. İhtimal mi? Evet. O zaman bizim söylediğimiz sözün çok dikkatli bir şekilde e, hafızamızdan geçip dikkatli bir şekilde o cümleleri tartarak kullanmamız gerekir.
Tartarak, süzerek değil mi? Doğru.
Yoksa bu işi niye yapıyoruz biz? Niye ben spor spikeri olarak T R T'ye bin dokuz yüz doksan üçte imza attım? Neden sen abi e, ana haber spikeri olarak yıllarca sana o mikrofon, o kamera emanet edildi? Sadece belli standartta ve belli akışla devam eden haber bülteninde olası aksiliklerde de Zafer Kiraz durumu kurtarır diye o mikrofon emanet edildi sana. Karakterin için emanet edildi, tarafsızlığın için emanet edildi. Henüz gündeme gelmedi ama tarafsızlık çok önemli.
Çok. Olmaz olur mu?
Yani hem benim meslekte hem senin meslekte.
Kesinlikle. Bunları anlatmamızdaki <clears throat> amaç, e, deneyimlerimizi, anılarımızı paylaşmamızdaki amaç, bu yolda ilerlemek isteyenler varsa, aa çok seviyorum, neyini seviyorsun? Orada ışıklar altında, otuz tane ışığın altında giyinmişsin, ne kadar güzel sponsorun var, gömleğini kravatını vermişler. Orada görünüyorsun, oh ertesi gün çevre izlemiş, aa bak sokakta gösteriyorlar.
Sokakta on kere gösterilirsin. on birinci keresinde artık senin yerine bir başkası gelir. Çünkü o doğal seleksiyon dediğimiz o elek sürekli çalışıyor ve sen onun altına düşeceksin. Kendini geliştiremediğin ve farkını yaratamadığın sürece altına düşeceksin. Onun için eğer gönül verdiysen ve bu yolda ilerlemek istiyorsan nelere dikkat etmen gerektiğini dolaylı yoldan anılarımızla anlatmaya çalışıyoruz. Sadece amacımız bu, başka hiçbir şey değil. Size bunları söylüyoruz ki gerçekten bakın önünüze. E, sınava girdim. İlk ikisini kazandım. Aynı süreçlerden geçtiğimiz için yani eskiden böyle değildi. On binlerce insan giriyordu sınava. Yani benim zamanımda on beş bin kişiden biz altı kişi kazandık. Sizin zamanınızda.
Aşağı yukarı aynıydı. Yine on beş yirmi bin civarıydı.
Şimdi bakar mısın?
yedi kişi de biz kazandık. Değil mi?
Bakın on beş yirmi bin kişiden altı yedi kişi ya bu bunun şakası yok. Öyle biri kart vizit getirdi de buyurun e, hamile kart yakinimdir diye eskiden böyle bir şey vardı. Buyur başla diye bir şey yok. E, kurs devam ediyor. Kızılay'da dolmuştan inerdim, Sıhhiye'ye kadar tabelaları okurdum. Bana baka, baktıklarını sonra fark ettim. Bu çocuk deli falan demeye başladılar. Mesela libas. Sonra gidiyordum, libas ne demektir onu öğrenmeye çalışıyordum.
Ya, evet.
Kolay değil. Yani gönül vermek sadece oradaki toz pembe veya uçuk maviliğe gönül vermek. O gelip geçici, ne olacak? Onun yıpranması farklı. Şu elbise var ya bunlar. O ışıkların altında yirmi kere giydiğinde bunlar kendini zaten bırakıyor. Zaten artık giyilemez hale geliyor. Beden ne oluyor? Radyasyon alıyorsun, ısıyı alıyorsun, hepsini alıyorsun. O beden de aynı şeyi yapıyor.
Tabii, tabii.
Yani önce zorluklarını bilin. Bir sonrakinde devam ederiz kaldığımız yerden.
Ee, iyi gidiyordu. Kesmemiz lazım değil mi?
<laughs> Evet.
Ama devam edelim. Çok keyif aldım ben. Çok teşekkür ederim.
Ben de. Bir sonrakinde buluşmamızda tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.